Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Milli Savunma Üniversitesi mülakatlarının ikinci günü olan sözlü mülakatından bahsedeceğim. Önceki videoda spor mülakatından bahsetmiştim. İzlemediyseniz onu da kartlar kısmına koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer çok istenirse üçüncü gün olan sağlık mülakatından da bahsedebilirim. Sağlık mülakatlarından bahsetmeyi istememin sebebi de aslında çoğu kişi sağlığı hani bir şey yoktur ya, varsa da artık yani elimizde olmayan bir sebep deyip geçiyorlar. Aslında bu böyle değil arkadaşlar. Eğer gerçekten istiyorsanız bu üniversiteyi, yani Milli Savunma Üniversitesi'ne gitmeyi, senenin başından itibaren hem sağlığa hem spora hem de normal sınavlara, sözlüğe vesaire çalışmanız gerekiyor. Çünkü mesela ben diğer sınavlara çalıştım açıkçası. Hani sözlüğe, spora vesaire çalıştım. Ama sağlık açısından hani yapacak bir şey yok ya, bir sıkıntı çıkarsa da artık hani elimde olmayan bir sebep diye çalışmamıştım. Daha doğrusu hiç dikkat etmemiştim. Kontrol vesaire yapmamıştım. Birkaç gün öncesinde sağlık mülakatlarının da bitmesinden sonra skolyoz sebebiyle elendim arkadaşlar. 7 derece skolyoz çıktı. Onun da şeyini ultrason mu deniyordu, röntgen mi deniyordu. Onu da buraya bir yere koyarım. Benim hava harp mülakat, daha doğrusu hava harp serüvenim burada bitmiş oldu. Ama size hala bilgilendirmek adına bu videoları çekiyorum. Çünkü keşke bana da birisi böyle video çekmiş olsaydı da ben mesela skolyoz tedavisi için hani erkenden başlamış olsaydım. Çünkü eğer böyle bir şüpheniz varsa egzersiz de bu 6 ayda geçecek bir şey. Hani kesinlikle bir engel değil. Böyle sözlü mülakatından bahsetmeye geçeyim şimdi. Öncelikle diğer günlerde olduğu gibi sözlü gününde de bayağı bir sıra bekleyeceksiniz. Ben yaklaşık sözlü mülakatına hani heyete girmeden önce 3-4 saat bir sıra bekledim. Birazcık geç gitmemden ötürü de olabilir. 8-9 gibi gitmiştim. Yine aynı şeylerden bahsetmeyeceğim. İşte sırada arkadaşlarınızla spor gününde de bahsetmiştim. Sıra beklerken arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Mesela benim bilmediğim şeyleri orada arkadaşlarımdan öğrendiğim oldu. Tabii heyette sormadılar bunu ama sorabilirlerdi. Örneğin Türk Hava Kuvvetleri'nin komutanına ben hiç bakmamıştım. Aklıma nedense gelmemiş. Hava Harp Okulu'nun komutanına bakmıştım sadece. Türk Hava Kuvvetleri'nin komutanına bakmamıştım. Orada bir arkadaş söyledi ve öğrenmiş oldum. Aynı şekilde bu soruyu heyet numarasını söyleyen görevli de sordu bana. Herkese işte rastgele bir soru soruyordu görevli. Allah'tan hani heyet sormadı da heyet numarasını veren arkadaş sordu. O sözlü mülakatının şeyi değil yani. Sadece heyet numarasını veriyordu o arkadaş. Sordu işte Türk Hava Kuvvetleri'nin şeyi komutanı kim diye. Ben dedim ki Kadircan Kottaş dedim. Kadircan Kottaş normalde Hava Harp Okulu'nun komutanı. Tabii ben Kadircan Kottaş deyince bana baktı böyle ne alaka der gibisinden. Ben dedim ha pardon Hava Harp Okulu'nun deyince git dedi Türk Hava Kuvvetleri'ni öğren dedi, sorabilirler dedi. Gerçekten de bazı arkadaşlara sormuşlar, bana sormadılar ama. Soruları anlatmadan önce kılık kıyafet konusuna bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar oraya gittiğimde çoğu kişi takım elbiseyle gelmişti. Yani takım elbise değil ama bir gömlek kravatla gelmişti hemen hemen herkes. Eğer yoksa ama sıkıntı değil. Gömleksiz, daha doğrusu kravatsız gelen arkadaşlar da, sadece hani gömlek pantolon gelen arkadaşlar da vardı. Geçen geçti çoğu da. Önemli olan şey dediğim gibi sizin kıyafetiniz değil, fakat resmi bir kıyafet giyerseniz tabii ki daha iyi olur.
Daha sonrasında tabii ki saç sakal tıraşı vesaire, bunları zaten biliyorsunuzdur. Ekstra değinmeme gerek yok diye düşünüyorum. Evet, devam edeyim. Sıra bekliyorsunuz dediğim gibi. Heyet sıranızı alıyorsunuz. Daha sonra sizi isim okuyarak sıra sıra çağırıyorlar. Heyetin önünde zaten daha öncesinde belki resmini görmüşsünüzdür. Böyle sandalyeler oluyor. Sandalyede işte öndeki kişi giriyor. Daha sonrasında herkes bir öne geçiyor. Öyle öyle sıra ilerliyor. Sözlü mülakatlar yaklaşık 10 dakika civarı sürüyor. Yani çok uzun sürmüyor ama çok kısa da sürmüyor. Bazı arkadaşlar şey demiş, hani 2-3 dakika süren de var, 15-20 dakika süren de var. Genelde arkadaşlar 10 dakika sürüyor en az. Çünkü kendinizi tanıtmanızı vesaire istiyor. Bunlar zaten en az 5-10 dakika sürüyor. Şimdi kendi mülakatımdan bahsetmem gerekirse ve neler sorduklarından bahsetmem gerekirse kapıyı 3 kere tık tık yaparak giriyorsunuz ve daha öncesinde bir ışık var masanın üzerinde. Sizin heyetinizin masasının üzerinde bir ışık var. O ışık yanmadan içeri girmiyorsunuz. Zaten oradaki astsubaylar da size yardımcı oluyor ne zaman girip girmemeniz gerektiği hakkında. Benim işte sıram geldi, ışık yandı. 3 kere kapıyı tık tıklattım, içeri girdim. Birazcık daha böyle hazır ol pozisyonunda merhaba efendim dedim. Onlar başka bir şeyle uğraşıyordu ama belgelerle uğraşıyordu, birazcık yoğundu. Belgelerle uğraştıkları için çok fazla bana dikkat edemediler ama işte merhaba dedi, buyur dedi, oturabilirsin dedi hemen. Onlar oturabilirsin demeden bu arada sandalyeye oturmayın. Onların talimatlarını bekleyin. Zaten içeridekiler sizi yönlendirecekler. İçeri girdiğimde çoğu kişiye hani dikkat sorusu açısından böyle odadaki şeyleri sormuşlar. Hani odada mesela şurada ne var veya gözünü kapat, odada kaç bilgisayar var vesaire gibisinden böyle dikkat soruları sormuşlar. Ben de girmeden önce bunu bilerek böyle girdim ve sağa sola hani baktım böyle en dikkat çekici odada ne var diye. İki tane sol tarafta bir tane fiziki bir tane siyasi dünya haritası vardı. 5 tane bilgisayar vardı. 5 kişi vardı odada. Başka çok da dikkatimi çeken başka bir şey olmadı. Genel bir sınıf gibiydi zaten. Kara Harp Okulu'nun sınıflarında yapılıyor mülakatlar genel olarak. Sınıf gibi bir şey olduğu için aslında bana çok da dikkat çekici bir şey sormadılar. Hani dikkat sorusu sormadılar. İlk girdiğinizde dediğim gibi oturdum. Daha sonrasında işte dosyama baktı. Doğum yerimi falan söyledi. Ha, Bornova'da mı doğmuşsun falan vesaire gibisinden ben de evet komutanım dedim. Pardon, evet efendim dedim. Komutanım demeyin bu arada. Daha asker olmadığınız için şu an ben alışkanlık olarak heyetteki kişilerle efendim olarak konuştum. Yani olması gereken arkadaşlar efendim. Heyetteyken efendim demeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi daha asker değilsiniz. Sadece asker adayısınız. Bu yüzden komutanım demenize gerek yok. Veya içeri girdiğinizde işte tekmil selam vermenize gerek yok arkadaşlar. Sordu işte. Önce dosyama baktı. Daha sonra işte kendi kendine bir şeyler söyledi. İşte Bornova'da doğmuşsun falan gibisinden bana bir şey sormadan önce kendisi konuştu. Sonrasında sordu işte kendini tanıt bir bakalım dedi. İşte adımı soyadımı söyledim. Nereli olduğumu söyledim. Doğum tarihimi söyledim.
Annemi babamın ne iş yaptığını söyledim. Abim var, işte abimin nereden mezun olduğunu söyledim. Zaten karşınızda heyet başkanı var. Genelde o sizin sorularınızı dinliyor. O soruyor size. Sağ tarafta iki, sol tarafta iki, toplam 5 kişi vardı. Askeri üniformalı bir kişi vardı sadece. Binbaşı vardı bir tane. Onun dışında asker var mıydı bilmiyorum. Çünkü üniforma giymemişlerdi. Heyet başkanı belki asker olabilirdi, onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi sadece bir tane üniformalı vardı. Onun da rütbesi binbaşıydı. İşte heyet başkanı kendimi tanıttıktan sonra sorularını sormaya başladı. Nerede yaşıyorsun diye sordu öncelikle. Dedim Ankara'da yaşıyorum, hani burada yaşıyorum dedim. Dedi ki babanın hani emekli asker olduğunu söyledin dedi. Baban nerelerde görev yaptı dedi. İşte söyledim Şırnak'ta, Balıkesir'de, işte Tokat'ta vesaire diye anlattım. Daha sonrasında işte babamın malulen emekli olduğunu söylemiştim. Onu sordu, hani bir sıkıntısı var, neden malulen dedin diye. Böbreklerinden bir sıkıntısı var efendim dedim. O da işte geçmiş olsun dedi falan. Sonra başka da soru sormadı. Sırayla artık heyetteki herkes sorularını sormaya başladılar. İlk öncelikle kim olduğunu bilmiyorum açıkçası ama hepsinin belli bir mesleği vardır sanırım. Hani hepsinin birbirinden ayrı bir mesleği vardır. Öncelikle heyet başkanının hemen bir yanında oturan kişi sordu. Dedi ki sadece Hava Harp Okulu yazmışsın, diğer okulları yazmamışsın dedi. Bunun sebebi ne dedi. Zaten heyete girdiğinizde sizin kendinize olan güveninizi kesin bir şekilde belli etmeniz gerekiyor. Ben de ilk sorudan hemen bunu yakalamak adına dedim ki dedim efendim Hava Harp Okulu benim küçüklükten beri, daha doğrusu savaş pilotluğu benim küçüklükten beri hayalim dedim. Bu yüzden Hava Harp Okulu'nu kazanmam gerekiyor dedim. Ve Hava Harp Okulu'nu kazanacağıma olan güvenim kendime tam olduğu için başka diğer okulları yazmadım efendim dedim. O da güzel dedi. Peki neden savaş pilotluğu, ya daha doğrusu neden asker olmak istiyorsun dedi. İşte babamı söyledim. Babam da işte küçükken beni askeriye götürüyordu sürekli. İşte oradaki askeri ortama alışkınım falan, seviyorum ortamı falan dedim. Peki dedi. Daha sonra diğer heyet görevlisine geçti. O birazcık daha bilgi sorusu sordu bana. 4 halifeyi sordu. Söyledim işte 4 halifeyi. Daha sonrasında hicret dediğinde aklına ne geliyor dedi. Ben de dedim efendim bir yerden, belli bir yerden bir yere göç etmek dedim. Peki hicret deyince bizim aklımıza ne geliyor dedi. Böyle hani Müslümanları kastederek orada İslami bir soru sormuştu hicret dediğinde. Ben dedim efendim Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi. Daha doğrusu işte hicreti buna deniyor dedim. O da evet doğru güzel dedi. Daha sonrasında o görevi de bitirdi sorusunu. Binbaşı soru sormaya başladı. Dedi ki eğer Hava Harp Okulu'nu kazanırsan, hani pilot olursan dedi, altında kullanacağın makineler dedi milyon dolarlık makineler dedi. Eğer bunlara bir şey olursa sorumluluğunu alabilecek misin dedi. Ben de işte klasik kendime Ben de işte kendime güvenimi tekrar belli etmek amacıyla dedim efendim her türlü sorumluluğu almaya hazırım dedim. Biliyorum altındaki makinaların devletimize çok pahalıya mal olmuş şeyler olduğunu biliyorum dedim. Ucuz şeyler olmadığını biliyorum dedim. Bunlara gelecek herhangi bir şeyin sorumluluğunu ben kendim üstlenebilirim dedim. Daha sonrasında peki aynı şeyi hani mal olmayan şeyler için yapar mısın dedi. Silah arkadaşların için mesela senin altında çalışacak bir sürü kişi olacak, astsubay olacak dedi. Çünkü subay olduğumuzda işte altımızda astsubaylar çalışıyor vesaire gibisinden öyle bir şey söyledi bana. Dedi peki astsubayların yaptığı herhangi bir hatayı sen alabilecek misin bunun sorumluluğunu dedi. Senin hatan olmasa bile dedi. Onun yaptığı bir şeyin sorumluluğunu sen alabilecek misin dedi. Ben de evet efendim dedim. Komutamdaki herkesin sorumluluğunu bizzat ben üstleniyorum dedim. Onların yaptığı her şeyden sorumlu olduğumu biliyorum dedim. Alabilirim hepsinin sorumluluğunu dedim. Başka da bir soru sormadı. Daha sonrasında kurul görevlisi soru sordu. Dedi ki milli üretim olan silahlarımızdan neleri biliyorsun dedi mesela. Kendisi şeyi söyledi. İşte bir kafamda fikir oluşması açısından dedi bu atak falan bir şeyler var dedi böyle. Dedim evet efendim biliyorum dedim. İşte saymaya başladım efendim. Atak helikopterimiz var dedim. Taktik keşif helikopteri. Daha sonrasında Altay tankımız var dedim. Orada kesti sözümü dedi. Altay tankı ama daha üretimde biliyorsun değil mi dedim. Bilmiyordum ama biliyorum evet efendim dedim. Altay tankımız var işte üretimde olan dedim. Sonrasında Hürkuş işte savaş eğitim uçağımız var dedim. Orada işte şu an aklıma gelmiyor. Bayağı bir şey söyledim. Çalışmıştım onlara da. Daha sonrasında evet dedi, güzel dedi. Sonra şeyi sordu. Peki milli bayramlarımızı ve tarihlerini söyleyebilir mi ve olaylarını söyleyebilir misin dedi hepsini birlikte dedi. Daha sonrasında sıra psikoloğa geldi. Psikolog da benim sorum yok efendim dedi. Hani bir sıkıntım olduğunu düşünmedi büyük ihtimalle, o yüzden soru sormadı. Soruyu genelde eğer size psikolog soruyorsa bir sıkıntı vardır. Çünkü psikolog genelde çoğu kişiye sormamış soru. Elinizi ayağınızı mesela titretiyorsanız, bacağınızı titretiyorsanız ya da konuşurken çok fazla takılıyorsanız, hani şeyde bir sıkıntı yok. Böyle dilinizin sürçmesinde falan bir sıkıntı yok. Çünkü olabilecek şeyler. Oradaki herkes sizin heyecanlı olduğunuzu biliyorlar. Ki çoğu kişinin de başına gelmiş zaten. Bunlar büyük sıkıntılar değil ama çok fazla heyecanlandığınızı ve artık böyle ne bileyim hani terlemeye başladığınızı veya bacağınızı sürekli titrettiğinizi vesaire eğer fark ederlerse psikolog üzerinize gidebilir. İşte gel dedi, dosyanı al dedi. Dosyamı aldım. İşte çıkabilirsin dedi. Kendine iyi bak dedi. Teşekkür ederim efendim dedim. Kolay gelsin. İyi günler dedim. Çıktım. Geri geri bu arada çıkarken arkanızı dönmeyin. Geri geri yürüyerek çıkın. Bunu da çoğu arkadaşım yapmış. Aksini yapan arkadaş var mı bilmiyorum ama bütün arkadaşlarım böyle yapmış. Sizin de yapmanızda fayda var tabii ki.
Daha sonrasında diğer arkadaşlarıma ne sorular sormuşlar onlardan bahsedeyim. Çıkışta tabii ki heyet bittikten sonra, siz çıktıktan sonra tabii ki diğer arkadaşların sözlüğe devam ettiği için sizi bekleme salonuna alıyorlar. O sırada işte biz soruları tartıştık, size ne sordular falan diye. Aklımda kalanları söyleyeceğim şimdi. Diğer arkadaşlara sorulan soruları söylemeden önce bana sorulan sorulardan birkaç tanesini söylemeyi unuttum. Önce bunları söyleyeyim. Heyet başkanı sordu bu soruları. Yavru vatan nedir diye sordu öncelikle. Dedim Kuzey Kıbrıs efendim dedim. Peki neden Kuzey dedi. Efendim kuzeyde Türk kesimi, güneyde ise Rum kesimi olduğu için kuzeydekilere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti deniyor efendim dedim. Evet dedi. Peki iki devlet tek millet denince aklına ne geliyor dedi. Azerbaycan efendim dedim. O da ona da evet dedi. Daha sonrasında sağdaki kurul görevlisi sormuştu sanırım bu soruyu. İşte nereliyseniz memleketinizle alakalı soru soruluyor. Ben Kırıkkale'liyim dediğimde işte Kırıkkale'nin peki ne önemi var dedi. Kırıkkale ile ilgili ne biliyorsun falan dedi. Ben dedim efendim makine kimya endüstrisinin fabrikaları var dedim. Savunma sanayi açısından çeliğin birçoğu burada üretiliyor dedim. Bir sürü fabrika var dedim. Peki bir şey daha vardı orada dedi. Bir rafineri falan vardı sanki dedi. Ben de araştırmıştım bunu daha öncesinde. Tüpraş'ın rafinerisi varmış. Normalde bilmiyordum tabii ki bunu sözlüğe girmeden önce araştırdım. Evet efendim dedi. Tüpraş'ın rafineleri var dedi. Petrol, doğalgaz rafinerisi var burada efendim dedim. Bana sorulan sorular böyleydi. Sanırım bütün soruları söyledim. Şimdi diğer arkadaşlara sorulan sorulardan bahsedeyim. Misak-ı milli nedir? Bununla alakalı soru gelmiş. Daha sonrasında dini ve milli bayramlarımızı sormuş. Bana sadece milli bayramları sormuştu. Dini bayramları da sormuşlar bazılarına. Sonrasında Sağlık Bakanı'nı sormuş kim olduğunu. Komşu ülkelerimiz ve başkentleri, daha sonrasında halka açılan bir gemi varmış sanırım. Onu sormuşlar. Bir de İHA ve SİHA'lar hakkında sorular sormuşlar. Bunun dışında kişisel sorular da soruyorlar arkadaşlar. Oraya gittiğinizde hazırlıklı olun. Ben bir arkadaşa öncesinde bunu sormuştum. Hani muhabbet ederken böyle şakasına demiştim. Hani böyle sevgilim var mı vesaire diye soru sorsalar ne dersin demiştim. Sevgilisi vardı arkadaşın. O dedi ki ya öyle de soru sormazlar, hani kişisel soru sonuçta falan demişti. Dedim ya sorarlarsa falan dedim, sormazlar dedi. Sonrasında başka bir arkadaşa sorduğumda hani sana ne sordular diye, dedi ki sevgilim var mı diye sordular dedi bana. Soruyorlarmış gerçekten de. Aynı şekilde başka bir arkadaşı da alkol veya sigara tüketiyor musun diye sormuşlar. Bu tarz sorular sorabiliyorlar arkadaşlar. Kişisel deyip geçmeyin. Bunlar dediğim gibi önemli sorular. Bu tarz sorulara hazırlıklı olun. Onun dışında bilgi sorusu olarak Suriye'de yapılan operasyonlar hakkında bilgin var mı diye sormuşlardı bir arkadaşa. Hani şu an devam etmekte olan bir operasyon var mı sence diye sormuşlar. Daha sonrasında Kurtuluş Savaşı'nı başlatan olay nedir diye sormuşlar bir arkadaşa. Sonrasında Mavi Vatan'ı sormuşlar. Mavi Vatan nedir diye. Bir de YKS sınavı hakkında soru soruyorlar. Hani sınavım nasıl geçti veya YKS sınavında güzel bir sıralama yaparsan hani ne yazarsın veya Hava Harp Okulu mu yazarsın, daha doğrusu üniversite mi yazarsın, bunu soruyorlar. Bana sorduklarında bu soruyu hani YKS sınavı nasıl geçti dediklerinde işte iyi geçti efendim vesaire söyledim, konuştuk. Daha sonrasında dedi ne istiyorsun peki dedi üniversite sınavı olarak, üniversite bölümü olarak dedi. Dedim ben de efendim Hava Harp Okulu dışında şu an bir şey düşünmüyorum dedim. Hani Hava Harp Okulu'nu kesinlikle istediğimi belli etmek açısından. O dedi ki evet ama illa bir şey düşünmüşsündür yani dedi. Ben de en son hani şey yapmadım, zorlamadım. Mühendislik düşünüyorum efendim dedim sadece. O dedi iyi o zaman dedi. Daha sonrasında işte söylediğim gibi size dosyanızı verip artık uğurluyorlar. Evet arkadaşlar, şimdilik aklıma gelen sorular böyleydi. Eğer daha fazla sorunuz varsa Milli Savunma Üniversitesi mülakatları hakkında yorumlar kısmında yazabilirsiniz veya açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımı da ekliyorum zaten, oraya da sorabilirsiniz. Sağlık mülakatı hakkında da bir video istiyorsanız ekstra olarak bunu da ekstradan belirtebilirsiniz. Onun hakkında çünkü kesinlikle konuşmak istiyorum. Sağlık mülakatları önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.